Merhaba arkadaşlar. HERBOQ kanalına hoş geldiniz. Burak Yıldırım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, HERBOQ kanalına hoş geldiniz. Bugün size Goojitzu, meşhur Goojitzu oyuncaklarını tanıtacağız. Elimizde fazlasıyla var. Arkadaşlarımızla beraber, oyun arkadaşlarımızla beraber oynayacağız. Önemli bir konu var burada. Bu oyuncaklardan bir tanesini şanslı bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Burada tabii ufak tefek şartlarımız olacak. <laughs> Beste Hanım izin verirse bu şartları sayacağım size. Birinci şartımız Instagram sayfamız. Instagram sayfamızı takip edeceksiniz. İkinci <laughs> şartımız
YouTube'a abone olacaksınız.
YouTube'a abone olacaksınız.
Arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz.
Üçüncü şartımız da videonun içerisinde üç tane kardeşimiz var burada. Bir tanesinin ismini söyledim ama diğer ikisinin ismini yorumlarda bilirseniz eğer ufak bir çekilişimiz olacak ve bu oyuncaklardan bir tanesini size hediye edeceğiz. Öncelikle ilk başta hangi oyunumuzla başlayalım? Oyuncağımızla başlayalım.
Sizler için teker teker açacağız. Teker teker göstereceğiz. Ve oynamaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar. İlk oyuncağımız kaç santim uzuyordu o? Hemen bakalım. Yanlış bilgi vermeyelim.
Tut. Tut. Tut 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 tut. Çek çek çek.
Özelliğini
Hop.
güvenlik önlemlerimizi alalım.
Ah, evet al.
Tut babam sen de burayı.
Tut tut çek. Nasıl? Bir.
Ne kadar uzuyormuş bu?
İki.
Efsane.
Gördün mü?
Evet, sen de.
Evet, hadi oğlum kes. Çek bakalım Destan.
Bayağı kutusunda üç X yazıyor artık. üç X'ten kastımız ne? Bir metre falan herhalde yani.
Müthiş. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu. Şuna bak. Bak çek.
<laughs> Ee?
Kendine geri dönüyor.
Vay be.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Tut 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 tut.
<laughs>
Kötülerin korkulu rüyası değil mi bu? Ne hale getirmişler?
Batman mı?
Bak bak bak. Bak hafta yaparsın bunu var ya. Bak.
Bak bunun kıyafeti çıkıyormuş herhalde. Dur bakayım.
Çek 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 çek. Çek.
Çek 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 çek. Çek ablanla beraber. Aa, koskoca Batman de hale geldik. <laughs> Güzel.
Kemer için.
Bakalım.
Bak Selçuk abi bunun kıyafeti çıkıyormuş.
Hepsini soyabiliriz.
Soydu. Al.
Evet. Kes bari.
Bunun kafası çıkıyor mu acaba ya?
Kesildi mi yoksa bilmiyorum.
Şuradan kes.
İçinde şeyi var ama.
Kes kes kes.
Bir de arkadaşlar bir sonraki videomuzda bunun içerisinde ne olduğunu çok merak eden kişiler varmış. Artık yorumlarda belirtirseniz eğer hangisini bir keselim içini merak ediyorsanız. İçerisinde ne var bir bakalım.
Çek çek çek. Çek. Evet, benim poposunu çekiyoruz. Bu da değişik bir şey o ya.
Bunun içerisinde ne var ya? Bakayım.
Baksana. Tut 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 tut. Çek, çek. Bırakma çocuğa gitmesin.
Döndür döndür.
Bu çıkıyor herhalde ya. Oo, müthiş. Adamlar yapmış Mert. Tut tut tut. Oo geldi geldi.
Bir daha bir daha bir daha.
Çevir çevir. Uy. Beste de yıkıldı. Mert, senin de canın çekti. Tut.
Yakala chat mi yapacağım? Yakala chat yap. Bir bırak bakayım bir.
Bırakıyorum. Bırakıyorum. Devam edelim. Bütün oyuncaklarımızı açalım.
Arkası.
Kes.
Bu çıkıyor mu bu? Bu ne yapıyor? Bunun ne özelliği var acaba?
Çok ağır da bir oyuncak.
Biz de çok bildiğimizden değil yani.
Mert içine yaklaştırsana.
Takipçiler.
Sık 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 sık. Koparabiliyoruz mu? Sen sık tut bakayım şunu. Çek bakayım.
Pardon.
Dur bakayım ne kadar gidiyor ya.
Biraz şey çok gitmez.
Selçuk Reis bunun özelliği ne?
Bunun özelliği suda oynanıyor bundan.
Aa bak bu su geçirmiyordu değil mi bu?
Hmm. Bu su geçirmez.
Doğru.
Suda oynanır.
Hayır. Şey gibi. Hayır.
Hadi bakayım. Ye bakayım.
Altın ayıcık Haribo.
Çek.
Haribo bize sponsor olmak ister mi?
Hmm. Ben yaşayamadım ben çocukluğumu.
Hı?
Oh, şuna bak şuna.
İyi serinletiyor ama iyi.
Vallahi billahi klima gibi.
Vallahi güzel serinletiyor ya. Bedava klima. Bak bu çok esnemiyor.
Amcanız.
Bunun özelliği muhtemelen sadece suda olması bak şunun.
Hiç birbirine yapıştı. Bak.
Esnekliklerine göre değişiyor. Vay, Spiderman.
Mert kimse bilmez, ben lisede beden eğitimi sınıfındaydım. Spor bölümünde. Aynı bu adam gibi uzardım. Bak böyle kollarım vardı.
Vay, o zamanlar esnektin değil mi? Tabii. Hemen Spider-Man'i açalım. Çocukların da yetişkinlerin en çok sevdiği Spider-Man. Ağ atıyor gibi ellerini yapmışlar böyle ama ağ atamıyor bu maalesef. Gelir bakalım. Tut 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 tut.
Bunu açayım mı sonra?
Oo.
Vay, bu iyi gidiyor.
Çek, çek.
Bunu nasıl gidiyorsun?
Bak bak şimdi iyi bak. Geliyor. Geliyor, gördün mü? Bak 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 bak. Hangi örümcek bunları yapar? Gördün mü?
Bir daha bir daha.
Bana kol da lazım oynamaya. Gidiyor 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 gidiyor. Bak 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 bak.
Bırak bırak bırak.
Şunu açalım mı?
Şimdi
Spider-Man'in kolları gitti ya.
bak şimdi bakalım. Tut bakalım Defne bunu. Sık bakalım bunun gırtlağını.
Ya böyle sıkıştırıyor oyun oynamam.
Tut. Bacağından tut. Lan ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Halay çektir halay. Şöyle.
Tut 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 tut. Tut.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bu çıkıyor mu?
Ne kaldı açmadığımız ya? En son mu açacağız bunu?
Evet, en büyüğü en, arkadaşlar en büyüğü en sona bıraktık.
En büyüğü. Aynen.
En büyüğünün çok özellikleri var. Aynı bizim gibi seçilmiş kişi gibi yani. Ya bari şunu kessene.
Mert. Gördün mü bak ne yapıyor? Oo.
Oo.
O ne, Sonic mi?
Örümcek adam mı? Neydi bu?
Sonic Sonic.
Sonic mi bu?
Bu Sonic'in şeyi mi?
Oo.
Bak bunun içinde de toplar var.
Aa.
Sık bakayım.
Lan ne malzeme yapmış adamlar. Malzemeden çalmamış. Bak bak. Aynı balık. Havyar gibi aynı. Tut bakayım. Çek. Çek, iyi çek. Çek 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 çek. Eşek kulağı gibi değil mi aynı?
Bunu da açalım.
Bunu da açalım. Sen kes bunu. Yalnız şunlar
Bizi niye işçi gibi kullanıyor?
<laughs>
aslanım benim.
Şeyden dolayı, yaş, yaş skalasından dolayı. E, beste kullanamaz bu, bu yaşta. Makas mı kullanır bu çocuğa ya? Değil mi baba?
Al. Tut.
Tut.
Tut tut tut.
Yakala baba. Yakala çek.
Kalaçet. Bak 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 Mert. Batman öldü ama biz yaşatıyoruz.
Öldü mü? Öldü dedi komutanı. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim.
Kala. Bak bu senin için. Bunu babana gönderdik. Güzel malzeme yapmış adamlar. İşçilik falan on numara.
Mert. Buna rock müziği koy.
سبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، عروضنا من غير حدود بسبايدر العنكبوت.
Arkadaşlar yemek videolarına geçici ara verdik. İşte şöyleydim ben. Göbekli. Şimdi yavaş yavaş böyle olacağım. Fit yani. Defol! Nasıl? Aa, nasıl?
Sana bu hareketleri yaptıran hayat bize neler yaptırmaz be.
Umarım umduğumuz yere geliriz.
<laughs>
Allah atarım Mert. Sen bana geçen ne dedin? Yok. Şeker hamuru gibi ya.
Bunun içinde baloncuk bir şeyler var.
Oo.
Aziz Allah.
Bak bunun içine değişik madde koymuşlar.
Ama bunlar.
Bak bak.
Ne var?
İçinde küçücük şeyler var ya bak.
Ahtapot mu o ya?
Dur.
Aynen ahtapot mu?
Aynen.
Kalamar mı?
Kalamar. Kalamar atmış adamlar.
Vay. Karides videomuzu da izlemeyi unutmayın kalamar demişken.
Ahtapot değil mi o ya?
Kalamar ya. Denizde büyüdük oğlum biz.
Kalamar kalamar.
Bak bak bak.
Tamam. Tamam.
Ama yırtılmıyor bak. Her
Ana.
Bak şuna bak, bunlar da açılıyor.
Bir şey cırtladı.
Şuna bak, bu çok iyi. Sık. Sıkıştır.
Evet, sertmiş.
Sıkıştır.
Hı?
Bak. Tut. Aynı baban gibi abi. Bak.
Sertmiş. Anlıyor.
Bunların hiçbiri su geçirmiyordu bu arada, değil mi? O özellikleri var.
Arkadaşlar. Maaş az mı geldi? Ev sahibi kiraya zam mı yaptı? Yolda tartıştınız mı? Al bunu evde sık. Sık.
Tabii canım, stres, stres topu ya belli.
Sık değil mi? Bak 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 bak.
Bütün sinirini.
Her şey para değil. Vade.
Evet. Şimdi can alıcı noktaya geldik.
Arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu oyuncağımız çok özel.
En özel olanı bu.
Ses çıkartıyor.
En pahalısı bu.
Derin Gu denizine hoş geldin. Ben...
Goojitzu hakkı.
Oğlum açmayı çek.
Şu an çekiyorum.
Yerine sığmadı.
Şu an çekiyorum.
Çıkarken bile konuşuyor. Bak bak bak. Üç başlı.
Çıkmıyor bile ya.
Üç başlı tek bacaklı.
Hocam. Evet.
Aa, şey, lan şortunu indirme.
Hocam bir saniye, asası kaldı.
Oh oh oh. Asası mı?
Asası var ya.
<laughs> Öyle bir şey var, hatırlıyor musun?
<laughs> O asayı al oğlum.
Saniye. Arkadaşlar bu farklı bir şey. Bu hepsine bedel. Reis yani bu.
Aynen. O yüzden en sona bıraktık. Şu makası uzaklaştırabilirsek.
Babanız gibi, amcanız gibi. Bak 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 gaz çıkarmaya bak. Duydun mu? Yapıyor mu babam böyle?
Hayır.
Yapmıyor mu?
otuz beş farklı ses çıkartıyor.
otuz beş farklı ses mi çıkartıyor?
Söyleyeyim. Evet.
otuz beş farklı ses çıkartıyor. Şunu nasıl fırlatıyor ya?
Allah.
Tamam bir düğmesi falan yok. Şimdi onun boynu uzuyor, tamam. Bunu uzattık.
Bu bizim arkadaş gibi aynı boynu
Güzel.
Vay görme.
Aynen. Bunu nasıl şey oluyor?
Çıktı.
Ha. Dur.
Roketim var. Ha, ateş ediyor bu.
Bak şu tükürüyor.
Tam tükürüyor. Nasıl tükürüyor bu?
Şu, şu ısırıyor. Şu da. Diğeri ne yapıyor? Boynu mu uzuyor sadece?
Şunu.
Ha, şurada ateş yeri var. Ha.
Mert yaklaş. Yaklaş yaklaş. Bak şu arka tarafında bir tane şey var. Açma kapama yeri. Buradan açtığın zaman sesler değişiyor.
Hadi ya çocuk.
Onun boynu uzuyor.
Şunu ben anlatayım.
Onu da Selçuk Reis anlatacak.
Arkadaşlar böyle suratına şunu yapmayı istediğiniz biri var mı? Bittin. Konuşamıyorum, bir şey diyemiyorsun. Şuna bastın, attın suratına tükürdün böyle.
Ondan sonra bir de şöyle uzat.
Aynen.
Çek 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 böyle.
Çektin, çektin. İçini de attın. Aa, değil mi? Hadi oyna. <laughs>
Tut.
Bir tanesi duvara fırlatsana.
Şunu bir soyalım.
Çiğ köfte gibi duvara atsan yakışır mı acaba?
Şunu bir soyalım ya. Soyma beni diyor, duydun mu? Soyma.
Soyun. Bir de şöyle ayakta dursa.
Hadi şunu giy bir Yakışmadı buna bak.
Geri nasıl takacaksın onu?
Obez gibi oldu o.
Koskoca adam.
Bizim Mehmet'e benzedi.
Mehmet'e aynen. Çakal Mehmet.
Ee, şöyle göbeğini de çıkardığın zaman aynı Mehmet'e benzedi.
Kuyruğu da var.
Evet. Bak. Aynı Mehmet.
Karşıda çıkmış.
Evet arkadaşlar. Video boyunca videonun başında söylediğimiz gibi üç oyun arkadaşımızın ismini belirttik. Umarım dikkat etmişsinizdir.
Tut.
Videomuza altına yorum yaparak, Instagram hesabımızı takip ederek buradaki oyuncaklardan bir tanesini şanslı bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Gerekli olan koşulların hepsini ayrıyetten bir de ekstradan açıklamalarda belirteceğiz.
Şöyle.
Rüzgar sesi veriyor.
Selçuk Reis oynamayı çok sevdiği için devam ediyor.
Ben küçükken beni çalıştırdılar. Gördün mü?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Askerde keskin nişancıydım.
Ben ekstradan detaylar veriyorum. Selçuk abi sen de <laughs> bir şeyler söyle oynamayı.
Arkadaşlar ücretsiz abone olmayı unutmayın. Ücretsiz. Bu memlekette bir ücretsiz bizim abonelik kaldı.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bakın.